Edebiyat öğrencisinden herkese merhaba sevgili edebiyat öğrencileri. Sıradaki sanatçımız Cemal Süreya olacak ve Cemal Süreya'nın eserlerini sizlerle birlikte ezberlemeye çalışacağız. Hikayemiz sonbaharın, güzün bittiği sıcak günlerde geçiyor ve karşımızdaki devenin nalları da bu sıcaktan etkilenmiş ve sıcak nal olmuş nalları. Devenin üzerinde Kamel yazıyor, Camel yazıyor. Sizlerin de bildiği gibi Camel yani Kamel devenin İngilizcesi. Bu da bizim şifremiz olacak. Camel bizlere Cemal Süreya'nın eserlerini incelediğimizi hatırlatacak. Bu devenin bir de sahibi var. Sahibi hem şair hem de hokkabaz olan bu adam ve bu adam deve ile birlikte göç ederek göçebe olarak yaşıyorlar ve günübirlik olarak göç ediyorlar. Hem günübirlik yaşıyorlar ve göçebe olarak yaşıyorlar. Bu şair hokkabazımızın bir de eşi var. Hanımıyla birlikte bugün 999. günlerini kutluyorlar ve şair hokkabazımız papirüs kağıdından ona yazılar yazmış. Seni seviyorum diye sevda sözleri söylüyor ve elindeki şapkasından çiçekler çıkartıyor. Diyor ki şapkam dolu çiçekle ve bu çiçekler senin diyor ve duygusal bir an yaşayarak diyor ki eşine beni öp sonra doğur beni diyor ve bizim şair hokkabazımız kısa saç sevmediği için eşine diyor ki uzat saçlarını Frigya diyor. Eşinin ismi Frigya'ymış ve onun saçlarını uzatmasını istiyor. Tam o sırada da hokkabazın elindeki şapkadan güvercinler uçuyor ve uçuveriyor. Üvercinkalar uçuveriyor ve hikayemiz burada son buluyor. Şimdi hızlı bir tekrar yapacağız. Sonbaharın bittiği, güzün bittiği sıcak günlerde geçiyordu hikayemiz ve devenizin nalları da sıcaklaşmıştı bu sıcak günlerden. Sıcak nal hükmüne geçmişti. Devenin İngilizcesi neydi? Kamel yani Camel olarak yazıyordu. Bu da bizlere Cemal Süreya'yı hatırlatacaktı. Devenin bir sahibi vardı. Sahibiyle birlikte göçebe olarak günübirlik yaşıyorlardı. Ve hanımıyla birlikte bizim şair hokkabazımız 999. gününü kutluyorlardı. Bunun ardından papirüsten yazılar yazıyordu. Seni seviyorum diye sevda sözleri söylüyordu. Ve ne diyordu? Beni öp sonra doğur beni diyordu. Şapkam dolu çiçekle diyordu. Bu tüm çiçekler senin diyordu. Ve saçı kısa olduğu için kısa saç sevmiyordu. Diyordu ki uzat saçlarını Frigya diyordu. Tam bu sırada da ne oluyordu? Şapkadaki güvercinler uçuveriyordu. Üvercinkalar uçuveriyordu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz niçin beğenmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Facebook ve Instagram'dan desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Edebiyat öğrencisi. Hey.
Hadi şimdi.
Edebiyat dersi burada katıl. Çok pratik ve de yardımcıdır.
Vay.
Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, çoğu kişi her şeyi buradan öğrendi.
Vay.
Menfa, ekonomi, politik, cezmi, intibah, takip.
Politik. Takip.
Hepsi güzel bir eserdir.
Vay.
Eğlence ve bilgi burada gel.
Hadi.
Edebiyat öğrencisi ol sen. Çalış sınavına ders boşken.
Aynen.
İyi bir gelecek için gel katıl ve zaman geçmemişken.
Geçmemişken.